Türkiye'nin en büyük açık hava diecast fuarını İstanbul Sarıyer İstinye'de düzenlemekteyiz. Merhaba, ben Beray Suna. Yenikoy Hobby'nin kurucusuyum. 26-27 Temmuz tarihlerinde Türkiye'nin en büyük açık hava diecast fuarını İstanbul Sarıyer İstinye'de düzenlemekteyiz. Bu fuarda 1.64'ten 1.18'e, 1.18'den 1.87'ye, Hot Wheels'dan Time Micro'ya, Time Micro'dan Error 404'e, envai çeşit modelle, koleksiyon parçası ürünlerle, custom işlerle, özel standlarla, çekiliş ve sürprizlerle dolu 2 gün sizleri bekliyor. Hem koleksiyoncular hem de meraklılar için eşsiz bir buluşma olacak. Çocuklar, sizleri de unutmadık. 0-12 yaş arası girişler ücretsiz. Biz 25 farklı satıcı olarak orada olacağız. Siz de bu heyecanı bizlerle paylaşmak, yaşamak isterseniz, özel çekimler, özel fotoğraflar, özel karelerde bulunmak isterseniz sizleri 26-27 Temmuz'da İstinye Mas Go Kart Eğlence Merkezi'ne bekliyoruz. Görüşmek üzere.